Evet, iki bin on dört yılından bu yana Yakakent'le ilgili birçok güzelliği YouTube'daki kanalımıza ve turizm atlası nokta com'un e, e, sayfalarına taşıdık. Bugün yine çok önemli, Yakakent'in önemli lezzetlerinden bir tanesi olan Nigar ablanın mantısını tadacağız. Az önce e, röportajlardan da izlediğiniz gibi e, köy yumurtasıyla yapılan, kesinlikle içerisinde katkı maddesi olmayan, üzerine mis gibi e, o e, Yakakent'in dağlarında, tepelerinde mis gibi kekikleri e, otlayarak onların sütünden elde edilen e, tereyağıyla üzeri yağlanmış e, Nigar ablanın mantısını tadacağız şimdi. Bir bakalım Nigar ablanın mantısı nasıl bir mantıdır. Evet.
Evet. Afiyet olsun.
Oo, süper. Bu kadar bol mu böyle?
Evet beyefendi.
Bol kepçe.
Evet beyefendi.
İnanılmaz. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Önce yoğurtlusuna bir bakalım. Şimdi de cevizlisine. Kesinlikle başka yerlerde de mantı e, tattım. Bir sürü mantı yedim. Mantı çeşidi yedim. Çorum mantısı, Kayseri mantısı. Ama e, buradaki tereyağının ve içerisindeki köy yumurtasının vermiş olduğu raya e, damakta bambaşka bir tat bırakıyor. Biraz da tabii ki önünüze gelen yemeğin doyurucu olması lazım. Hele hele tatilciyseniz, bir kenti yeni ziyarete gitmişseniz, e, hele hele sudan çıkmışsanız, denizden çıkmışsanız inanılmaz acıkırsınız ve e, Yakakent'e tatile gelmiş, e, denize girmiş ve sudan <laughs> çıkmış e, tatilciler için harika ve doyurucu e, bir e, mantı. Yanında da zaten bir sürü e, aparatif, e, mantıyı beklerken yiyip tadabileceğiniz yine Nigar ablanın evinden, elinden çıkmış e, lezzetler var. E, turşu kavurması var, e, sebze kavurması var. Çok güzel lezzetler. Evet.
Yakakent'i size anlatmaya e, devam edeceğiz. Yakakent, Uzun Kız Yaylası'yla, Çamgölü Mesire ve Piknik alanıyla, e, özel lezzetleriyle, hemen e, liman içerisinde Türkiye'nin en büyük limanına sahip bir e, ilçe burası. E, balık restoranlarıyla e, çok e, özel bir, bir turizm kenti e, ve gelecekte de doğa turizminin e, başrol oyuncularından bir tanesi olacak. Gezgin Kitap Erkan Ayçam olarak bunun altını e, iki bin dört yılın, e, iki bin on dört yılından bu yana çiziyorum. E, ben mantımı yemeye devam edeceğim. Sizler de izlemeye devam edin.